Ben e, Doçent Doktor Celalettin Demircan, Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Ana Bilim Dalı, Genel Dahiliye Bilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Kongre gayet güzel, e, oturumlar kalabalık, stand alanları kalabalık. Bu sene on sekizincisini yapıyoruz. on sekiz yıldır ben buradayım, bu kongredeyim. on sekizinci e, ulusal niteliğe kavuştu diye düşünüyorum. Önce bölgesel olarak başladık ama e, kongre katılımcılarını görünce, sözlü bildiri başvurularını görünce Türkiye'nin birçok şehrinden başvurular var. O nedenle benim gözümde bu ulusal bir kongre olarak düşünüyorum. Oturumlara gelince genel dahiliye panelini az önce yaptık. Ee, oldukça kalabalıktı. Panelde üç önemli konuyu konuştuk. Nedeni bilinmeyen ateş, istemsiz kilo kaybı olan hastaya yaklaşım ve asit baz dengesi bozukluklarına yaklaşım olarak oldukça ilgi gördü. Ee, gayet güzel gidiyor kongre.